Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market on bir Kasım iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Banvit Piliç ızgara kanat bir kilogram yüz otuz dokuz lira. Dost Salep bir litre yetmiş lira. Namet dana dilimli sucuk iki yüz gram yüz lira. Danet dana hamburger köftesi iki yüz yetmiş gram yüz on dokuz lira. Gedik piliç acılı kebap bir kilogram yüz dokuz lira. Er piliç piliç parmak köfte bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Piliç döner bir kilogram iki yüz kırk dokuz lira. Portakallı mozaik pasta beş yüz gram yüz otuz beş lira. Simit dört yüz gram altmış lira. Aytaç piliç jülyen sosis beş yüz gram yetmiş beş lira. Tek süt tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram yüz elli dokuz lira. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz yetmiş sekiz lira. Yarım yağlı eritme peyniri bir kilogram iki yüz altmış dokuz lira. İçim ayran iki litre yetmiş lira. Sek labne peynir üçlü paket yüz beş lira. Yörükoğlu süzme yoğurt yedi yüz elli gram yüz lira. Aknaz sarımsaklı ve fesleğenli taze peynir yüz seksen gram kırk üç lira. Dost naneli ayran on iki buçuk lira. Kefirim çilekli kefir bir litre altmış beş lira. Activia çilekli ve sade yoğurt altmış lira. Eker puding çikolatalı on sekiz lira. Sek çilekli kuark yüz kırk gram kırk lira. Torku yüzde on sekiz yağlı krema seksen beş lira. Sütlü fındıklı krema beş yüz gram seksen beş lira.
Çotanak tahinli fındık ezmesi yüz doksan dokuz lira. Antep fıstıklı kadayıf ve sütlü çikolatalı krema iki yüz gram yüz seksen dokuz lira. Torku kakao kremalı bisküvi üçlü paket otuz beş lira. Kaplamalı marshmallowlu bisküvi yirmi beş lira. Milka dolgulu mini yumurta çikolata yüz yirmi dokuz lira. Çikolata kaplı orman meyveleri draje seksen dokuz lira. Snickers mini on ikili paket yüz doksan dokuz lira. Züber granola bar üçlü paket yüz lira. Ülker Laviva sütlü çikolata kaplamalı gofret on dokuz lira. Eti Brownie on dokuz lira. Ülker Magma çikolata sos dolgulu kek on üç lira. Ülker badem kraker sade altı buçuk lira. Ülker Halley dokuz lira. Ülker Çokokrem yirmi gram altı lira. Cafe Crown hazır kahve üçü bir arada otuz ikili paket yüz kırk dokuz lira. Sırma şeftali aromalı gazlı soğuk çay bir litre otuz lira. Lipton tropikal meyve aromalı soğuk çay iki litre elli lira. Kristal kola gazlı içecek şekersiz iki buçuk litre kırk beş lira. Kristal portakal aromalı şekersiz gazlı içecek iki buçuk litre kırk beş lira. Patates cipsi Patito otuz dokuz lira. Kavrulmuş kaju üç yüz gram yüz doksan dokuz lira. Züber kuru yemiş bar otuz beş lira. Bebeto yumuşak şeker altı yüz elli gram yüz otuz dokuz lira. Falım sakız meyve serisi beşli paket yirmi sekiz lira. Kapitol şampuan seksen beş lira.
Kapitol saç bakım yağı doksan dokuz lira. Kapitol sıvı saç kremi doksan beş lira. Domestos Ultra çamaşır suyu beş litre yüz doksan dokuz lira. Yumoş sıvı çamaşır deterjanı yüz doksan dokuz lira. A B C çamaşır yumuşatıcı elli yıkama yüz yirmi beş lira. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcı ikili avantaj paketi yüz yirmi dokuz lira. Sıvı bulaşık deterjanı yüz yirmi dokuz lira. Omo toz deterjan dokuz kilogram üç yüz doksan dokuz lira. Duru sıvı sabun üç litre doksan dokuz lira. Hobi duş jeli elli dokuz lira. Duru katı sabun doksan dokuz lira. Unibaby ıslak havlu üçlü paket elli beş lira. Makyaj temizleme sütü L'Oreal yüz kırk dokuz lira. Yüz bakım serumu iki yüz elli dokuz lira. Kotex hijyenik pet altmış dokuz lira. Bebek bezi aylık paket Cenevili üç yüz on dokuz lira. L'Oreal yüz bakım toniği yüz kırk dokuz lira. Yaşlanma karşıtı yüz bakım kremi iki yüz doksan dokuz lira. Kotex parfümlü ince günlük pet elli lira. Solo tuvalet kağıdı on ikili altmış dokuz lira. Solo kağıt havlu sekizli yetmiş dokuz lira. Lisanslı parfüm yüz dokuz lira. Lisanslı simli vücut spreyi yetmiş dokuz lira. Lisanslı dudak koruyucu kırk beş lira. Lisanslı figürlü kağıt yüz bakım maskesi yirmi beş lira. Büzgülü çöp torbası onlu paket yirmi dokuz lira. Kalem pil altılı doksan beş lira. İnce pil altılı doksan beş lira. Bebek ve çocuk külotlu çorap elli beş lira. Kadın tenis çorap üçlü elli beş lira. Erkek boxer ikili yüz yirmi dokuz lira. Yüz bakım jeli yüz altmış dokuz lira.